Herkese merhaba arkadaşlar. Sonuç yayınlarının 11. sınıf soru çözümlerine kaldığımız yerden devam edelim. 15. sayfada kalmıştık. Şimdi tanjant fonksiyonu ve kotanjant fonksiyonların değerlerini birlikte bulmaya çalışalım. Önce konu anlatım kısmımıza bir göz atalım arkadaşlar. Burada tanjantın grafiği, bakın şuradaki bir noktasından geçen x eşittir 1 doğrusudur arkadaşlar. Burası tanjant grafiği iken aynı şekilde y eşittir 1'den geçen de kotanjant grafiğidir. Şimdi bunları bilmemiz gerekiyor aslında. Tanjantın grafiği neresidir diye sorarsak, bakın şöyle şuradan çektiğimiz x eksenimiz, buradan çektiğimiz y eksenidir. Şimdi arkadaşlar biz tanjantın grafiğini şöyle gösterebiliriz. Şurası tan x'in grafiği tam teğet geçer. Biraz yamuk çizdim. Sanırım şu düz doğruyla çizsek daha iyi olacak. Şurası arkadaşlar tanjantın grafiği olacaktır. Burası da kotanjant x'in grafiğidir. Yani y eşittir 1'den geçecek. Şimdi kırmızıyla çektiğimiz tanjant x, diğeri de kotanjant x olacaktır. Yani bunun sınırı yoktur arkadaşlar. Tanjantın değer aralığı reel sayılardır. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar tanjant değer alabilir arkadaşlar. Aynı şekilde kotanjant için de geçerlidir. Kotanjant da artı sonsuza kadar, yani eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar değer alabilir. Şimdi bize mesela tanjant 90 sorulduğunda biz onu nasıl yapacağız? Tanjant biliyorsunuz ki sin 90 bölü cos 90 şeklinde yazılabilir. Peki 90 derecede sinüs var mıydı? Evet. Sin 90 kaça eşittir? 1. Hatırlarsanız o çöplük muhabbetlerini falan yapıyorduk. Cos 90 da 0'dır. 90 derecede kosinüs olmadığı için bunun cevabı tanımsız diyeceğiz arkadaşlar. Tanımsız gibi kotanjantı tanjantı aynı şekilde yapacağız. Rehber sorumuza bir bakalım. Tanjant 0 ile kotanjant 90 nedir diye sorulmuş. Şimdi tanjant 0'ı ben sin bölü cos şeklinde düşünmeliyim. Yani sinüs 0 derece bölü cos 0 derece eşittir. Sin 0 kaça eşittir? 0. Cos 0 da 1'dir arkadaşlar. O yüzden 0 bölü 1'den dolayı cevabım 0 geldi. Kotanjant 90 ise kotanjant da kosinüs 90 bölü sin 90 şeklinde yazılabilir. Tabi bunlar derece olacaktır. Cos 90 neye eşittir arkadaşlar? 90'ı bir hatırla. 90 derecede kim var? Sinüs. O zaman sinüsün değeri 1 iken kosinüsün değeri 0'dır. Bu da 0 bölü 1 geldiği için bu da 0'dır. 0 ile de 0'ı toplarsam cevabım tabii ki de 0 gelecektir. Rehber sorumuzun cevabı 0 çıktı arkadaşlar.
Birinci soruyla devam edelim. Tanjant pi artı kotanjant 3 pi bölü 2. Şimdi pi'yi biliyorsunuz ki 180 dereceydi. Tanjant sin bölü kos değil miydi? Evet. Doğru mu? Sin 180 bölü kos 180 şeklinde yazabilirim. Şimdi sinüs 180. Tane tane gidiyorum bak. 180 derecede kimler var? Burası kos, burası eksi kos, burası sin, burada eksi sin. Her seferinde bunları yapıyorum. Artık gına gelmiş olabilir ama maalesef ki kafanıza iyice yerleşmesi için bunları her seferinde söylemem gerekiyor. Sizler de artık iyice ezberleyin diye uğraşıyorum. Şimdi 180 derecede kim var arkadaşlar? Kosinüs. O zaman orada sinüs barınamaz. Yani sinüsün değeri orada sıfırdır. Kosinüs 180 oradaki birim çemberin değerine eşittir. Yani eksi 1. Burası zaten 0 bölü ne olursa olsun 0 gelecektir. Tanjant pi 0'a eşittir. Kotanjant 3 pi bölü 2 de arkadaşlar. 3 pi bölü 2 aynı zamanda 270 dereceydi. O halde kotanjant kos bölü sin olduğu için yani kosinüs 270 ve sinüs 270 değerlerine bakmamız gerekiyor. 270 kimin bölgesiydi? Eksi sin. Yani orada sinüsün değeri eksi 1 iken kosinüsün değeri de 0'dır. Bunun da cevabı 0 geldiğinden dolayı bunları da toplarsak arkadaşlar doğru cevabımız 0 olacaktır. Zaten bu tarz tanjant ve kotanjantlı ifadelerin tamamında, yani çoğunda diyelim, cevap genelde 0 gelir. Bak bu da 0 çıkacak muhtemelen. Kotanjant 90. O da cos 90 bölü sin 90 demektir. Cos 90 0 iken bu da 1. Yani bunun da cevabı 0. Artı tanjant 0'ı zaten bulmuştuk. Sin 0 bölü, hatta buraya 0 yazalım şöyle. Sin 0 bölü kosinüs 0. O da zaten sin 0 0 iken buraya 90 yazmamışım değil mi? Evet, bakın eksik unutmuşum. Kosinüs 0 da 1'dir arkadaşlar. 0 bölü 1'den burası da 0 geldi. Yani topladığım cevap her türlü 0 çıktı. Devam ettik. Şimdi yeni bir sayfa, yani 16. sayfa. Evet, sekant ve kosekant fonksiyonlarımız. Şimdi biz bir sayfaya genel bir bakış yapalım arkadaşlar. 16. sayfaydı herhalde. Evet. Burada bir tane rehber sorumuz var. Sekantın ve kosekantın tanımını verecekler. Sonra da trigonometrik fonksiyonların karma sorusu. Onu da bir sonraki videomuza ayıralım. Şimdi arkadaşlar önce çözümümüze bakalım. Hatta sorumuza bakalım, ondan sonra çözüme geçeriz. Şimdi burada yukarıda şekilde verilenlere göre taralı bölgenin alanını veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hemen diğer sayfaya bir geçiş yapalım. Öncelikli olarak bakın burada Burası birim çember üzerinde POB, yani şurası POB. Tekrardan sileceğim zaten. Şurayı gördüyseniz alfa olmak üzere OPB dik üçgeninde kosinüs alfayı bulursam komşu 1 hipotenüsüm de OB olacaktır. Yani 1 bölü OB. O zaman OB'yi çekip yalnız bıraktığımda 1 bölü kosinüs alfa değerine sekant diyoruz. Yani 1 bölü kosinüs alfa. Hatta şöyle düşün. Hatırlarsan trigonometrik fonksiyonlarda bunları anlatmıştım. Baş harfi C olduğu için bu da sekant olacaktır arkadaşlar. Sekant alfa. Yani P noktasının teğetinin x ekseni kestiği noktanın apsisine alfa gerçel sayısının sekantı denir ve sekant alfa ile gösterilir. Şimdi arkadaşlar bir teğet çekeceğiz. Çektiğimiz teğetin x ekseni kestiği noktaya sekant. Y ekseni kestiği noktaya da kosekant. Yani şurası bakın x ekseni kestiği noktaya kadar olan uzaklığa sekant alfa. Buraya da C'yi yazamadım. Sekant alfa. Burası da arkadaşlar kosekant alfa. Cosec diye yazılıyor biliyorsunuzdur ki. Ya da CSC diye de yazılabilir. O zaman biz bu alanı bulmaya kalktığımızda hadi soruya geri dönelim. Bakın burası O'dan B'ye kadar olan yer sekant alfaydı. Sekant alfa. A'dan O'ya kadar olan yere de kosekant alfa dersek kosekant alfa. O zaman zaten bir üçgenin tabanı ve yüksekliği belli ise taban çarpı yükseklik bölü 2 de bize alanı verecektir. Yani alan eşittir diyorum şöyle. Alan sekant alfa çarpı kosekant alfa bölü 2'den bulunacaktır. O da zaten bakın D seçeneğinde ta kendisi mevcut arkadaşlar. Rehber sorumuzu da böylece çözmüş olduk. Şimdi devam ediyoruz. Biraz soyut değil mi? Evet, maalesef bunların soruları biraz soyuttur arkadaşlar. Yandaki şekilde verilenlere göre AD'nin alfa türünden eşitini bulunuz. AD'nin, bakın burası AD. Şimdi arkadaşlar bu P noktası kesinlikle dik olmak zorundadır. Ve A'dan, bakın A'dan O'ya kadar olan şu uzunluğa, şuranın tamamına kosekant alfa diyebiliriz. Az önce zaten aynısını yapmıştık. Burası da şimdi kırmızıyla üzerinden geçelim. O'dan D'ye kadar çektiğimizde burası bir birim değil midir? Evet, yani birim çember olduğundan dolayı zaten her yere eksi 1, eksi 1, artı 1 verilmiş. O zaman şimdi arkadaşlar biz AD'yi 1 ile topladığımızda, AD kenarını 1 ile topladığımızda kosekant alfaya eşitmiş. Kosekant alfa. O zaman ben buradaki 1'i karşıya atacak olursam AD kenarında buradan Kosekant alfa eksi 1 geleceği için doğru cevabım kosekant alfa eksi 1'dir. Eğer ki bu şıklarda yoksa zaten bu kosekantı 1 bölü sin alfa diye açacaksınız. Eksi 1 deyip payda işlemeye devam edeceksiniz. İşlem orada muhtemelen farklı bir boyuta gidecektir. Cevabım kosekant alfa eksi 1 olmalıdır. Evet, ikinci soruyla devam ediyorum. Şimdi yine benzer şekilde bir üçgen çember verilmiş. Bu P noktasına hemen 90'ı yapıştıralım. Yandaki şekilde verilenlere göre EB'nin bu sefer EB'yi istiyor. O zaman zaten sen O'dan E'ye kadar olan kenara yarıçaptan dolayı bir birim dersin. Peki burası neydi arkadaşlar O'dan B'ye kadar? Sekant alfaydı. Yani 1 ile EB'yi topladığında sekanta eşit. Sekant alfa. O zaman ben buradaki 1'i karşıya atarsam EB kenarına da ne kaldı arkadaşlar? Sekant alfa eksi 1 kalacaktır. Bu kadar basittir. Evet, basit görünüyor ama sorularda biraz görmesi zor olabilir. Evet arkadaşlar, bu videomuz daha fazla uzamasın. Videoyu şimdilik burada keselim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum.